Arkadaşlar merhaba. dört gündür detay videosu gelmiyordu. Ki bunun gelmesinde bazı sebepler var. Oyunda bulabileceğimiz artık detay kalmadı neredeyse. Bütün detayları sömürdük arkadaşlar. Fakat bu videoda o kadar ilginç bir detay var ki sırf bu detay için bu videoya özel deli bir like, otuz beş bin like sayısı bekliyorum. Bu imkansız bir şey değil arkadaşlar. kırk bin yaptık, kırk iki bin yaptık. Bir günde bu kadar like'ımız oldu. Bugün toplamda on bir detaya bakacağız. Ve bu detayları seçerken sizlerin yorumlarından faydalandım. Ayrıca Discord kanalıma gelmediyseniz hemen bu videonun açıklama kısmından Discord kanalıma gelebilirsiniz. Orada da para ödüllü bir turnuvamız var. iki hafta içinde yapacağız. Bekliyorum sizi. Bence gelin yani. Kanalımız çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Son zamanlarda inanılmaz bir abone sayısına ulaştık arkadaşlar. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Yeni abone olanlara da teşekkürler. Arkadaşlar dilerseniz ilk detaydan başlayalım. Bu inanılmaz bir detay. Bunu sırf videonun başına koyuyorum ki siz şu an buna like atın diye bunun başına koyuyorum. Arkadaşlar bunu yapmak için Elmas Kapmaca'da Taşkale adlı haritayı seçmeniz lazım. İnanılmaz ilginç bir detay. Taşkale'yi seçiyorum. Arkadaşlar bunu yapmak için ben Tara'yı seçeceğim. Farklı bir karakterle de oluyor. Tara'yı seçip Elmas Kapmaca Taşkale adlı haritaya girdim. Şimdi sağ tarafta bir yer var arkadaşlar. Şimdi Tara'yla beraber o sağ taraftaki yere gidiyorum. Aynı bu haritada oluyor. Bu çok ilginç bir şey. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum denemenizi. Şimdi sağ taraftan giderseniz e, şu an sağ tarafta gördüğünüz yer siyah arkadaşlar. Fakat Tara'yla nişan alırsanız sağ taraftaki yer beyaza dönüşüyor ve oradaki yerin altındaki ışıklar yanmaya başlıyor. Oraya led koymuşlar. Fakat nişan almazsanız oradaki ışıklar siyaha dönüşüyor. Fakat şu an nişan aldım ve oradaki ışıklar beyaza dönüştü. Bunu fark eden yok yorumlarda. Baktım, eğer bunu yorumlarda biri fark etseydi ben bunu yorumlara koyacaktım. Gördüğünüz gibi ışıklar beyaz bir şekilde yanıyor. Bunun size ne faydası olabilir? Rakip size nişan alınca oradaki ışıklar beyaz yanıyor arkadaşlar. Bu çok ilginç detaydı. Bunu kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Oluyorsa yorumlarda belirtin. Şimdi arkadaşlar ikinci bir detaya geçelim. Bunu yapmak için ilk öncelikle Crow almanız lazım. Deneye basarsınız. Crow ile hiç durmadan ulti atabilirsiniz. Hiç durmanıza gerek yok. Bunu yapmak için ilk önce bir ultinizi doldurmanız gerekiyor. Arkadaşlar Crow'un ultisini doldurdum. Bundan sonra yapmanız gereken şey robotun yanına gitmek. Robotun yanına durmadan ulti tuşuna basmak. Crow'un ultisi hiç durmadan bunu robota karşı uygulayabilirsiniz. Hiçbir şekilde arkadaşlar durmanıza gerek yok. Hiçbir şekilde doldurmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi şu an durmadan ulti basıyorum ve Crow durmadan zıplıyor. Manyak bir şey bence yani. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve robotu hızlı bir şekilde öldürdüm. Bunu yapmayanlar varsa, bunu bilenler varsa yorumlarda belirsin. Yalnız bu inanılmaz bir şeymiş. Şu an çok zevk alıyorum ben bunu yaparken. Ve arkadaşlar ayrıca Süper Stadyum haritasına girerseniz buradan Süper Stadyum'u seçmeniz lazım. Bunu savaş topunda seçmeniz gerekiyor. Arkadaşlar sağ tarafta gördüğünüz gibi Barley hakem olmuş ve orada uyuyor. Şurada Barley'in hakem olduğu kostümü görebilirsiniz. Belki Barley bir kostüm gelebilir. Hakem Barley diye bir kostüm gelebilir. Şimdi merak ettiğim bir şey var. Barley ile oyuna girince oradaki Barley heykeli kayboluyor mu, buna bakacağım. Şimdi Barley'in normal kostümünü alıyorum ve oyuna tekrar giriyorum. Bakalım oradaki hakem kaybolacak mı? Arkadaşlar şu an görüyorum ve kaybolmamış. Keşke kaybolsaydı ama yakın zamanda oraya Barley kostümü gelebilir böyle. Hakem Barley kostümü gelebilir. Gelirse de bu videonun altında yorum atarsanız belki on ay sonra gelir. Arkadaşlar diğer bir detay ise inanılmaz bir detay. Arkadaşlar bildiğiniz gibi oyuna mister P diye çok gizemli bir karakter eklendi. Hatta biz bunun videosunu çektik. mister P'nin içinde Genie var diye videosunu da çekmiştik. Fakat mister P'nin çantasında bir resim var. Şu an mister P bunu eliyle kapatıyor. Fakat ben bunun fotoğrafını şuraya koydum. Arkadaşlar bu resmin ne olduğunu bulduk. Bu detayı bana Discord üzerinden Berk adlı arkadaş yolladı ve ben bunun detay odasında buldum. Bizim Discord'umuzdan bana detaylarınızı yollayabilirsiniz. Açıklama kısmında var bu Discord adresi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi mister P'nin çantasındaki sahil hemen şurada mevcut. mister P'nin çantası resmi tam burada. Bu Brawl Stars'tan bir tane alınmış bir animasyon. Brawl Stars'ın kendi animasyonu ve mister P'nin çantası resmini de burada görebilirsiniz. Arkadaşlar sanırım bu karakter Mortis oluyor. Peki Mortis'in mister P'nin çantasında işi ne, bunu bilmiyorum cidden.
Arkadaşlar diğer bir detayımız ise elmas kapmacayı seçip herhangi bir gemi olan bir haritaya girerseniz ya büyük tuzağa girin ya da boş alana girin, fark etmez. Ben şimdi boş alana giriyorum ve boş alana girerseniz sol aşağı tarafta gene ilginç bir detay var. Arkadaşlar burada Tick'in bombalarını görüyorsunuz. Burada şu an tam sol tarafta Tick'in bombaları var. Penny'nin taretinin bombaları var. Ve şu an merak ettiğim bir şey var. Eğer Tick'le oyuna girersek Tick'in bombaları buradan kayboluyor mu? Şimdi buna bakalım. Ben kaybolacağını düşünüyorum. Şu an denemedim kesinlikle, onu söyleyeyim. Arkadaşlar Tick'i seçtim ve şimdi haritaya giriyorum. Tick'le beraber haritaya girdim. Şimdi bombalar orada mı acaba? Onu merak ettim. Bombalar hala orada ama bakın şu an onlar Tick'in bombası arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Keşke Tick'in bombaları kaybolsaydı ve güzel bir detay olurdu. Ama bunu görmeyenler varsa, bunu bilenler varsa yorumlarda belirsin. Bunu çok fazla bilen olduğu için yorum atanların isimlerini koymuyorum. Fakat böyle bir detay da oyunda mevcut. Aynı zamanda Tick'in bombalarını farklı bir harita olan büyük tuzaklarda görebilirsiniz. Bu iki haritanın arka planı neredeyse aynı. Farklı hiçbir şey yok. Ve arkadaşlar inanılmaz iğrenç bir harita var biliyorsunuz. Hiçbir şekilde güç puanının çıkmadığı bir harita var. Bu haritada Mortis'in evini görebilirsiniz. Yukarıya doğru çıkıyorum ve şu an Mortis'le girdim oyuna. Burası arkadaşlar Mortis'in evinin kapısı. Burada Mortis'in posta kutusu var. Bu detayı bana Discord üzerinden ulaştıran Batuhan adlı arkadaş, çok teşekkür ederim. Burada Mortis'in posta kutusunu, Mortis'in evini kolay bir şekilde görebiliyorsunuz. Bunu önceden bilenler varsa yorumlarda belirsin. Bir de şöyle bir şey var. Eğer elmas kapmaca gizli lokanta haritasına girerseniz ve arka plana bakarsanız, arka plan bu şekilde arkadaşlar. Bu arka planı esnek lokanta adlı haritada da göreceksiniz. Bu arka plan tamamen aynı. Sadece oyunun içerisindeki şeyler değişik. Şimdi ise gizli lokanta haritasından alıp bunu esnek lokantaya koyuyorum. Arka planın tamamen aynı olduğunu göreceksiniz. İkisinde de Retopolis yazıyor. İkisinde de Burger Bros diye bir dükkan var ve tamamen aynı şey. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi Jessie diye bir karakterimiz var. Benim en çok sevdiğim karakter. Cidden Jessie'yi en çok oyunda sevdiğim karakter. Birincisi Mortis, ikincisi Jessie. Jessie'nin taretine bakarsanız Jessie'nin taretinin bir isminin olduğunu göreceksiniz. Arkadaşlar Jessie'nin taretinin ismi Scrappy'miş ve Jessie'nin tareti köpek olduğu için Scrappy ismini koymuş. Bunu Brawl Stars'ın kendi sitesi Wiki'den buldum. Jessie'nin taretinin ismini Scrappy olduğunu bilmeyenler yorumlarda belirsin. Bence bunu çoğunuz bilmiyordur. Arkadaşlar diğer bir detay ise Leon'la ilgili. Leon'un ağzındaki lollipop'u koymayacağım. Hemen heyecanlanmayın. Leon'un başka bir detayı ise Leon'un kostümü Sarı Leon kostümüyle El Primo'nun kostümü El Bro'nun kostümü arasında bir bağlantı var arkadaşlar. El Bro'nun kostümünün kemerinde ise Sarı Leon'un simgesini görebilirsiniz. Bu detayı yollayan arkadaşların yorumlarını da buraya koydum. Arkadaşlar yeni bir detayımız ise E M Z'nin ultisiyle ilgili. İlk öncelikle ultimi dolduracağım. Arkadaşlar şimdi E M Z'nin ultisini kısıyorum. Hızlı bir şekilde E M Z'nin ultisini kastım ve E M Z'nin ultisine dikkat ederseniz Yılmaz Yıldız'ın dediğine göre E M Z'nin ultisindeki kalpler kuru kafaya dönüşüyor demişti bana. Ve cidden E M Z'nin ultisindeki kalpler kuru kafaya dönüşüyor. Bazıları kelebeğe dönüşüyor sanırım. Bunu bana yorumda belirten arkadaşlar teşekkür ederim. Sizin de detaylarınız varsa yorumlarda belirtin. Çünkü bulacak detay kalmadı neredeyse. Ve bence bu güzel bir seri oldu. Herkes nelerin olduğunu biliyor oyunda. Oyunda bulamadığımız detay kalmadı ve güzel bir seri bence. Hala detayları bulabiliriz. İnşallah yeni güncelleme gelirse. Arkadaşlar bilenler bilir. Eğer bütün karakterlere sahipseniz, otuz beş tane karakteriniz varsa ve otuz beş karakteri de altı yüz kupa yaparsanız toplamda yirmi bir bin kupanız oluyor ve altı yüz kupa yapmak cidden çok kolay. Ben ise bu yüzden bu videoda birazcık kupa kasmak istiyorum. Çünkü yirmi bir bin kupa yapmam gerekiyor ve canlı yayınlar yapacağım arkadaşlar, biliyorsunuz. Canlı yayında da kupa kasabiliriz ve canlı yayınlarda çekiliş de koyacağım, haberiniz olsun. Bence gelin yani canlı yayınlara. Şimdiden duyurayım da haberiniz olsun. Lord Enzel birden canlı yayına girince neden canlı yayına girdin demeyin. Bu arada iki enerji olup tek hesaplaşmaya mı girdim ben? Aa, tek hesaplaşmaya girmişim. Şurada birisi var bu arada sanırım. Tik varmış. Tikleri sevmiyorum biliyorsunuz. Tikler gıcık karakterlerdir. Bak şurada da şey var.
Aa, öldüm. Öldüm galiba. Ölmemişim. Oo, ucundan kaçtık yalnız fark ettiyseniz. Tamam, kaçtık şu an. Şu an çok rahatım. üç enerjili çok tehlikeli bir Spike'ız arkadaşlar. Spike'ın vuruşları cidden inanılmaz vuruyor. Bu arada oradaki şey nerede? Burada mı? Bir buraya kaçmış. Birazcık B'yi darlayalım. Şurada birisi var mı? Orada birisi yok. Bu arada altı kişi kaldı. Ben nasıl bu kadar ilerledim? Yok, o bir şu bir mi acaba? O benim. O benim kanka. O benim kanka. O benim. O benim. Of, manyak vuruyorum. Abi manyak vuruyorum. Öldürdük. Ve Sprout'u da öldüreceğim. Sprout'u öldüremedim. Yalnız Sprout'a saralım onu. Yapacak bir şey yok. Tamam, Sprout, Sprout'la aramızda şu an bir barış imzaladık. Barış imzaladık. Şurada, şuradaki şeyi alabilir miyim bu arada? B'yi. Sanırım şuradaki B benim burada olduğumu biliyor. O yüzden birazcık ona sıkalım. Sprout çok tehlikeli ya. Tamam, Sprout B'den uğraşsın. Sprout B'den uğraşsın. Ben burada birazcık saklanayım. Birazcık yılan yapmanız gerekiyor arkadaşlar bu tür maçlarda. Çünkü Sprout var. Sprout ise beni çok darlıyor. Ve B'den de korkuyorum açıkçası. B'nin tek vuruşu genellikle dört bin vurduğu için B'den en çok korktuğum karakterlerden bir tanesi şu an B. Bu arada şu Sprout'u bir darlayalım. Sen o Mortis'i öldürdü yalnız Sprout. Abi inanılmaz. Şöyle şunu şuraya atıyorum. Ve sanırım öldün. Ben, ben de ölmüş olabilirim. Tamam, Sprout öldür onu. Sprout öldür onu. Sprout öldür onu. Abi Sprout niye öldürmüyorsun? Allah'ın kolsuzu. beş yüz on bir kupa olduk ama ben hiç şu an zevk almadım. O kadar çok tiklerden nefret ettim ki atıcı gördüğüm bütün karakterlerin hepsini öldüreceğim. Atıcı, atıcı öldürme challenge arkadaşlar bu videonun konusu. Ve öldüremedim her atıcı için bana küfredeceksiniz. Şimdi şuradaki altı bin kupalı altı bin canlı kutuyu alıyorum. Şu an çok sinirlendim. O kadar çok sinirlendim ki şu an birinci olamazsam cidden yani çok üzülerek videoyu kapatacağım. Şu kutuyu da kıralım. Hadi yalnız Spike'dan kutuların içine girip kırmanız daha güzel oluyor gördüğünüz gibi. iki enerji olduk. dört enerji olabilirim şu an. beş enerji, altı enerji, bir sürü enerjimiz olabilir. Sanırım botlar geldi. Bu harita çok kolay. Şu an çok kolay bir şekilde botların geldiğini düşünüyorum. Bunu almak isteyen var mı? Mortis gelmek istiyor musun? Yok lan, botlar gelmemiş. Bu Dynamike güzel oynuyor. Bot yok arkadaşlar şu an. Botlar, botlarla oynamıyoruz. Onun farkındayım. Şu an altı enerji olabilirim. Bu arada beni birisi arıyor ama kim arıyor bilmiyorum. Şunu da alalım. Abi iki atıyoruz yalnız kutulara. Şu an bayağı güçlendik. Öldün. Öldün. Tamam öldün. Oo, ölebilirim şu an. Şu an ölebilirim. Abi Dynamike git ya. Ya benden uğraşma, git bak git. Git. Oo. Yalnız aksesuarla kullanınca acaba cidden gücü artıyor mu onu merak ediyorum. Tamam. Uzaklaştırdık onu yanımızdan. Şimdi şöyle bir şey yapsam ne olabilir ki? Tam tam şuraya yapsam ne olabilir ki? Tam bak şuraya. Heh, uzaklaştırdık en azından. En azından uzaklaştırdım. Şu Spike'a saldıracağım. Oto spam yaptım arkadaşlar. Özür dilerim. Oto spam yapmak bazen gerekiyor. Öldün. Öldün. Aa, öyle ölebilirim. Ölebilirim.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Orada Dynamike sanırım onları aldırtmayacak kimseye. Gıcığın teki çünkü. Bak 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 bak. Hayatının hatasını yaptın kanka. Ö- öldük, ölmedik, çok iyi. dokuz enerjili bir spike olduk. Yalnız bayağı yardırıyoruz şu an. Oo. Abi bu ne? Bu Frank ne oldu böyle? dokuz bin beş yüz, dokuz bin beş yüz yirmi canı var ve ben bu Frank'e bulaşmam lazım şu an. Şuradaki arkadaşa da bulaşabiliriz. Öldün. Ve Frank'le beraber baş başa mı kaldık? Yok, aşağıda birileri var ama. Abi benim Spike'ımın şeyi de mi var? Özel gücü de mi var? on enerjili Spike olduk. Deli bir şey olduk şu an. Manyak bir like bekliyorum şu an bu videoyu, biliyor musunuz? Şöyle e, Frank'in, tamam, Rosa'yı alacağım. Rosa'yı şuraya atıyorum. Ve ve Rosa gitti. on bir enerji oldum. Frank'i kolay alırız diye düşünüyorum. Ultisi yoktu sanırım. Şöyle atıyorum. Tamam, Frank kaçtı bizden. Enerji şeyi atmadığı sürece sıkıntı yok ona. Frank'ten bir sıkıntım yok benim. Ben Frank'leri severim. Aldım. Çok kolay oldu bak. Birinci olamazsam o kadar çok sinirlenip videoyu kapatacaktım ki şu an çok mutluyum arkadaşlar. İnanın şu an çok mutluyum. Mutlu bir şekilde videoyu kapatacağım. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın. Daha fazla video için like atıyorsunuz biliyorum. Bay bay.